Ee, herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, yine webcam'in kamerası mikrofonuyla çekiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar herkesin yaşadığı bir soruna soruna değineceğim. Smite yüzde doksan dokuzda kalma sorunu arkadaşlar. Doğruyken yüzde doksan dokuzda kalıyor. Şimdi bunun çözümünü sizlerle birlikte göstereceğim. İlk önce e, Smite'le birlikte gelen Hi-Res, yani Hi-Res Sport and bir şey var. Ben onu Hi-Res diye kısalttım. Ee, oyun, oyunun klasörünün arkadaşlar şu şekilde Hi-Res Games Diag and Sport. Buraya da gelmiştir sizde. Ben şimdilik buna gireceğim. Şimdi böyle bir ekran geldi. Şimdi ben buna ne yapacağım? Ee, restart device dediğinizde olmaz. Çünkü peki bir daha yükler. dört gigabaytı boşunuza harcamayın. Boş harcamayın. Yapmanız gereken şu. Check for e, updates var. Ona bastığınız e, tabi launcher'ınız kapalı olacak. Buna basacaksınız. Sonra oyunuza gireceksiniz. Peki kuracak ve artık oyuna girebileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki oyuna görüşmek üzere. Esen kalmayı unutmayın.